Bu istatistikleri de size paylaşmış olayım. Allah! Evet. Bir de dört kazdan arkadaşlar kaç gram e, tüy çıkacak ona da bakayım dedim. Şimdi boş çuval doksan beş gram geldi. Ona göre diğerlerine e, dört şeyi tarttıktan sonra, tamam doğrusu yolduktan sonra bir de onu tartarız. Bu da bir istatistiki bilgi olarak kalsın. Adam, adam o da pes etmiyor baksanıza. Hasbinallah. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün dört tane kaz keseceğiz Allah nasip ederse. Amcamın oradan yüklendik geliyoruz. <laughs> Traktörle. <laughs> Vallahi bir, yeni bir video konumuz. Dört kaz kaç dakikada yolunur? Bakalım. Göreceğiz. Cinsiyet bakıyoruz dedik, dördü dişi dedik ama şimdi şu bir tanesine bak, tıslamasından erkek olabileceği gibi bir ihtimal düşünüyorum ama neyse, problem yok zaten. Üç dişi bir erkek. Arkadaş kar yağdı diye herkesin gaz yiyesi geldi. Ne oldu anlamadık bu sene. Herkeste bir gaz. Hep amcam yüzünden. Biraz pahalı satsa <laughs> fiyatları düşürüyorlar. <laughs> Tamam tamam. Tamam mısın köpek? Evet. Ayaklarından bağladık. Yola çıktık, gidiyoruz bakalım. Neyse arkadaşlar. Şimdi video çekiyoruz derken adam atlar gider. Yakalayamam. Fazla da şey yapmayalım. Zaten traktör sesiler. Tabii ki egzoz dumanı sizi rahatsız etmiyor. <laughs> Evet. Arkadaşlar bunların canlı ağırlıklarına da bakarım. Canlı ne kadar geliyor? Temizlendikten sonra ne kadar geliyor? Bu istatistikleri de size paylaşmış olayım. Allah! Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kaz kaçıyordu. Yakaladık. Aa, korkudan adam kaçıyor. Olacak o kadar. İnsanoğlu. Aman insanoğlu. <laughs> İnsanoğlu da alacak. Bir şey olmaz korkudan. Yapma. Kesintiye çıktık hadi. Hadi. Evet. Vatandaş kaçacak gibiydi. Kanattan yakaladık en azından. Diğerlerinde bir sıkıntı yok da bir tanesi gibi.
Durum bu. Şimdi kazlardan havadisler böyle, canlı ağırlıkları, şey ağırlıkları hepsini onlara ayrıyeten paylaşacağız. Evet arkadaşlar. Cinsiyetlere orada baktık sözde ama dördü de dişi gibi gelmişti. Fakat tıklamasından şey yapmasından şunun erkek olabileceğini düşündüm. Tabii şu noktadan sonra yapacak bir şey yok. Ee, dört tane kaz keseceğiz. Bakalım Allah'ın izniyle ne gelecek. Canlı ağırlığıdır, şeydir. Bunları da kayıt altına alacağız inşallah. Evet. Terazimizi sıfırladık. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu da çok azmış be ya. dört iki yüz altmış beş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı. Evet. Kazı astık. on iki elli beş. Gözüküyor mu? on iki elli beş. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim bakayım. Başka hiçbir şey yapmayayım. Bir kazı kaç dakikada yolacağım görelim. Bunun nasıl yolması da nasıl onu da bilmiyorum. Bu sefer bir şeyle uğraşmayayım. İnşallah bunu yolayım. Bir de dört kazdan arkadaşlar kaç gram e, tüy çıkacak ona da bakayım dedim. Şimdi boş çuval doksan beş gram geldi. Ona göre diğerlerine e, dört şeyi tarttıktan sonra, tamam doğrusu yolduktan sonra bir de onu tartarız. Bu da bir istatistiki bilgi olarak kalsın. Evet arkadaşlar. Saat on dört sıfır sekiz. Yalan olmasın. Bir beş dakika kadar ne yaptık? Ee, yemle şey çuvalı getirmeye gittim. Ne? Şu tüyleri koymaya. Şimdi bu gazın nereden çıktığını anlatayım. Dün şeyleri, gazları güdüyordum. Yoldan bir çift geçiyordu. Dedi ya satık gazı satıyor musun dedim. Ben satmıyorum. Dedi şunları görünce kızarmış hayal ettim yan dedi. Ama dedim madem öyle amcamdan alır sana veririm. Kilosu elliden dedim. Kesivereyim.
Patron bunları satıyor mu?
Ha?
Satıyor mu?
Satmıyor. <laughs> Alacak mıydınız?
Ya görünce böyle pişmiş halde hayal etmeye başladım ya.
Ha, ya amcam da var. Ee, eğer şey yapıyorsanız
Amcan kim?
işte burada oturuyor da.
Hı.
Siz kendiniz mi kesersiniz, kesilmiş olarak mı istiyorsunuz?
Kesilmiş temizlenmiş veriyorlar mı?
Kilosu elli liradan veriyor.
Kilosu elli lira.
Aha, çünkü bu kır, ee, üç dört arası geliyor.
Kaç kilo geliyor?
Eğer candan da yüz liraya anlaştıydık. yüz liraya alacaktım canlı. Neyse. Ama tabii ona bir iki üç tartmıştık. En düşüğü dört dokuz yüz falan gelmişti. Meğerse bunlar da bayağı azmış ya. Yani gördüğünüz bu kaz. Şimdi arkadaşlar Diyanet'in sitesine baktım. Bu e, sıcak suyla yolma meselesi. Hani mundar olma durumu. elli beş altmış derece sıcaklığı geçmemeli. Yani her hayvanı da ayrı e, suyu batırmalı diyor. Bakalım belki ikinci gazı bir tanesini öyle derecemizi getirir. Bir de öyle deneriz. Yani bir de onu göstereyim bakayım nasıl oluyor. Ee, bir tane gazı deneyebilirim. Sıcaklık termometre şey alıp gelip Diyanet'e güvenebilirsek. Diyanet'e güvenmeyeceğim, kime güveneceğim diyeceğiniz. Ben de bilmiyorum kime güveneceğimi de. Çok da şey yapmak istemiyorum şüpheli şeylerden ama. Bu da arkadaş yetişmeyecek dört tane gaz. Yani daha bir tanesi sadece yolma faslı bu kadar sürdü. Saat kaç dedik? on dört sıfır sekiz. Hadi beş dakikaya düştük. E devam, her zaman bir şeyler çıkmayacak mı? Çıkacak. Yani beş geçe bir saat on beş dakika sürüyor demektir diyeceğiz yolma. E şimdi temizlemeye geçeceğiz. Ütüleme temizleme derken yarım saatte o sürse. Hadi şey yapalım, iki saat. Hmm, evet. Bir kaz arkadaşlar iki saat sürüyor. Yani böyle kuru yolumda iki saat. Hani bazıları el, elimizi parmağımızı şey, onda falan geçtim. Hadi ben alışığım. Çok şey yapmıyorum. Tavuk mavuk çok yolduk. Tabi bilmiyorum, alışığım dediğime bakmayın. Bu ilk kazdı. Dört kaz olunca durum değişebilir. Dört taneye gidince. Ama durum bu. Evet. E, bakalım ütüleyince bu ince şeyler gider herhalde. Ya bu, bu çok şey geldi ya. Benim kaz böyle değildi. Çok fazla ufak tüyü var. Vallahi temizle temizle bitmiyor. Neyse, ütüleyeceğim. Bir de o zaman bakacağım. Bu ne? Pürümüzü atalım inşallah. Arkadaşlar bu sefer şey yaptım. İnşaatlarda şey kesiyorlar işte, şu ne o lavabo için yer ayarlıyorlar. Lavabonun yerine böyle mermerleri atıyorlar inşaat şeylerinde. Onları kümeslerin tabanına taş düşüyorum ya. Kilit taşı da on metrekareye hesap yaptım. üç yüz elli tane kilit taşı. Nereden bulacağım o kadar taşı? Hani hurdalar çıkıyor etrafta ama üç yüz elli tane kilit taşı da çok, bulması zor. Böyle baktım gezerken yeni şeyler Atmışlar. İyi dedim. Bu da benim en azından ne olur. Şöyle mermer şeyin üzerinde şu şeyi keseriz. Çıkarırız içini. Şöyle bir aparat yaptım. Aparat yaptım değil de aparat amcamdan aldım. Şöyle. Lan, heh. Ne olur ne olmaz. Yine biz şuraya asalım. Allah korusun. Düşmesin. Ne oldu? Eyvah eyvah. Bizim kardeş... Ulan zalim diyorlar bu. Bizim kardeşlerden biri sizin, ya sizin cinsten de sizin kardeş değil ya, korkman. Bu dışarıdan geldi. Size şey yapmamak için. Size bir şey olmasın diye. Elin şeylerinden kesiyorum. Korkma. Ütüle. Ütüle, ütüle, ütüle. Yani şeyde kopuyordu. İpi de kesiyoruz. Yapıyoruz derken her şeyi yaptığımda ip gidiyor. Yanıyor da. Bu sefer anam, anam bizim aparatta şeyde kalmış. Allah'ım ya Rabbim. Onca yer arasında bula bula benim dartma aparatlarının olduğu yeri bulmuşum ha. Onlar da şurada asılı. Şöyle. Şu bacağı da şöyle iyice edelim ki. Şunu sonra kazıyoruz derisini. Hı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yumurtalar içinde bayağı bir yumurta oluşmuş. Vay anam be. Lan az buz da yumurtlamıyor herhalde ha. Şunların hepsini yumurtladığını düşünsenize. Vay be. Aslında yumurtasını alsa belki de bunların hepsini yumurtlayacak. sekiz on burada var. Ondan sonra cihazım bir, iki, üç, beş, on, uh, bayağı var ya. Öyle az buz yumurtlamayacakmışmış yani. Eğer bunların hepsini yumurtluyorsa ki yumurtlamayıp da ne yapacak değil mi bunları? Şey yapıp saklayacak hali yok. İçini çıkardım. Öbür tarafa kadar şey bırakmadık. Şunlar karaciğer, taşlık, kalp. Onlar şu şekilde. Şunları da atıvereyim, tavuklar bayram etsinler şu yumurtaları. Bakalım ne gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyuyoruz. Şöyle. Ne geldi? iki yedi yüz altmış. Hmm. iki yedi yüz altmış.
Ee, sekiz yüz desek şu şeyler sakatatlarını da düşününce ki geçer rahat rahat. O zaman elliden ne yaptı? yüz kırk lira. Evet, ne yapalım? Durum bu. elli dedik. elli deyince öyle oldu. iki yüz altmış. yüz kırk lira aldık mı tamamdır. Evet, sakatatları da tartalım. yüz yirmi gram taşlık. yetmiş grammış lan, karaciğer çok az. Kalp otuz gram da kalp. iki yüz yirmi gram. Bu yağlar bu yağlar bende kalsın. Bağırsak yağları. Ben bu kaz yağı olarak bunu bir şeye değerlendireyim. Dursun bakalım. Evet. dört kilo otuz gram geldi arkadaşlar. Bu ikinci gaz. Bakalım bunu ne yapacağız? Bunu ıslak yorum yapacağız. Onu da göstereceğim.
Bak.
Şimdi
Yandı.
bu sefer ıslak yolum yapacağız. Bakalım kaç dakikada yapıyoruz bu sefer. Bir de onun farkını görelim. on yedi on bir. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şöyle suyunu her yerine bir iyice şey yapıyorlar. Tüyleri şey ya geçsin diye.
Koy alt üst yap alt.
İçin daha şey için. Böyle tarak gibi bir şeyleri var. Milletin gördüm ben internette. Tarak gibi şeyle e, her yerine böyle şey yaptırıyorlar.
He.
Zaten dediğin gibi sıcak olsa nere?
Bak. Evet.
Elini değiyor.
Değmez. Boğazını da tut.
Ha? Kan şey etmesin dedim de şu kadar yeter.
Boğazını da şey olmaz işte işte sen boğazını tanıyorum diye.
Ya bu arada çok gitmeyelim de.
Suyu almıyor musun?
Ha? İşte abi adam böyle tarakla yapıyor.
Suyu almıyor.
Bunun içinde yolunmaz değil mi? Çıkarmak lazım.
Yol yol bir şey olmaz.
Ha?
Yol.
Öyle mi?
Hı. Bir yandan ıslansın hiç olmazsa.
Ha?
Bir yandan ıslansın.
Öyle mi?
Hı.
İyi o zaman şöyle yolup buraya atayım.
At bakalım.
Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım farkı ne? Şöyle hani kümeli almış olursun belki diye düşünüyorum ama girmemiş ki altına.
Evet. Girmemiştir. Yine de yine de geliyor gibi sanki.
Hı?
Geliyor geliyor geliyor. Yolmuyor yani.
Lan arkadaş işimiz gücümüz var la.
Elleme atma.
Kim bu ya? Tam böyle şeyi buluyorlar. Allah. Baksana altı kupkuru.
Şöyle bakalım açıkla yardım eden bakayım da getiremeyeceğim akşama kadar.
Benim için gece on ikiye kadar mesai var. <laughs> Emmim aramasın.
Yemin
Ne ettin lan diye. Aman aman. Ya arkadaş.
Kim o?
Alo. İzzet amcaymış.
Gaz mı
Yok canım. Ya bırak, bir şey akla gelmiştir. Evet. Bu da üçüncü. dört bin altı yüz yirmi. Ha, iyi maşallah. Evet, bu kilo, bu da dört kilo beş yüz on geldi.
Tamam sen yeter.
Ha, tamam. Küçüğünü biz bulmuşuz. Bize de gelmiş. İkinci küçük <laughs> neyse nasip. Evet, dört buçuk kere kere kaz iki dokuz yüz altmış. Bu da şey temizlenmiş hali. Sakatatları da atalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım. Kalbinize gel. Ciğerine de gel. üç bin yüz altmış gram. Evet. Bu da böyle. Evet. Üçüncüsü üç doksan geldi. En küçüğünü ben bulmuşum. <laughs> Benim aldığım en hafif geldi. Hayret. Neyse. Tamamdır. Sakatatları koymadık. Onlar da var. iki yüz lira gelse üç yüz falan. Arkadaşlar bir kazdan çıkan tüy. Ee, büyük kanatları koymadım. doksan gram mıydı? doksan beş gram mıydı şey? Ee, şimdi iki tanesini ıslak şey yapınca onları devre dışı bıraktık artık. Onları tartmadık. Yani yüz altmış beş ya da yüz yetmiş gram bir kazdan tüy çıkıyor demek ki. Bunu gördük. Hey, bunu da paylaşmayalım. Bir yerinde koyunca ikisini birden tartarım olmazsa bir de. Evet arkadaşlar, dördüncü kazı bir gün sonraya bıraktım. Yetişmedi. Dün çok gecikti. Ee, şimdi bunu kuru yolum yaptım. Size ıslak yolun maceramı paylaşayım. Şöyle kırk yedi derece idi ölçtüm termometreyle suyum sıcaklığı. Her şeyde yeni bir su kullandık. Dediğim gibi Diyanet'in şeyine elli beş altmış dereceye kadar sıcak su mundar yapmaz diyor ama şu var.
E, yengem de yardım etti yolmaya. İki kazı bir saatte yolduk. Kuruyu ben bir saat on beş dakikada yolmuştum. Şimdi mesela bunu ne kadar da yolmuşum? Bunu bir saat beş dakikada yolmuşum aslında. Şunlara bakarsak. Hadi bunlar da şey olsun. Hadi yine bir saat on beş diyelim. Fakat arkadaşlar iş orada bitmedi. O, o kadar da astım kuruması için. Pürümüzledim, şey yaptım. Şu ince tüyler şurada görüyorsunuz ya. Şunların hiçbiri pürümüze gitmedi ıslandığı için. Yani ondan sonra da bunları içeride cımbızla şeyle temizleyeceğim diye her bir kazı herhalde en az bir saat daha harcadım. Kesinlikle ya ben beceremedim şeyini. Ee, kuru yolum daha kolay. Yani şöyle kolay. Kolay derken hem ıslak yolumda deri çok parçalandı. Bakın mesela bunda hiç Allah'a şükürler olsun hiçbir yerde de şey yok. Ya şunlar, bunları saymayın. Öbürküler böyle şey gibiydi karnı. Tartım videosundan da gözüküyor zaten. O yani kuru yolum en güzeli. Ama şunu söyleyeyim. Hani amcama on beş liraya yolu vereyim dedim ama şey yaptık tanesini. Bir daha yirmi beş dese bile yapmam. Tanıdıklara öyle yüz elli yüz elli derim diye düşünmüştüm de bir daha yolduğum şeyi elli beşten tartacı elli beş diyeceğim kilosunu, temizlenmiş. Sakatat hariç, sakatatı dahil etmiyorum kiloya arkadaşlar. Sakatatı yanına ekstra veriyorum. Ve yuvarlama falan yapmayacağım. Ne gelirse o. Ha, yüz altmış geldi, yüz elli alayım falan yok. Yani vallahi zor. Emek, bayağı bir emek veriyorsun. Yani o kadar yetiştirmeye geçtik de. Yani bunun uğraştığı ayrı bir şey ya. Yetiştirmeyi hadi görmüyorsun. Uzun zamanda olunca ihmal ediyorsun. Harcadığın parayı şeyi birazcık o bile kurtarmıyor da. Ama şu verdiğin emek hiçbir şekilde bir şeyle ölçülmez. Ay, yani ben iki, iki saat, iki buçuk saat uğraşacağım da on beş lira. Ha, hemen git. İşim olmaz. Durum mu arkadaşlar? Vatandaşı da karnının şeyini taşar. Temizleyince tartarız. Bunun da kaç okka geldiğini yine çekerim inşallah. Yani bir de şöyle e, amcam bunları yüz yirmi beşten vermiş. Ben de şimdi bir tane aldım. O da dört iki yüz geldi ya küsür neyse. Yani şimdi daha ağırları olabilirdi ama ayıp olur. Aa, ben kiloyla satıyorum gerçi ama şansıma dedim bu geldi, ne yapayım. Bu da dört altı yüz mesela canlı gelmişti ki. Artık bunu halamgile. Buna da halamgile torpil yapmış olduk. <laughs> Yabancıya değil, kendime şey yapsaydım mesela buradan yüz kırk değil de yüz altmış yüz yetmiş liralık kaz satmış olabilirdik ama nasip. Bu seferlik böyle olsun. Bir daha kendi kazlarımıza gari kaldık. Amcam da kaz kalmadı herhalde. Bitirdik. E, bayağı bir şey oldu. Durum bu. Bunu da not olarak videomuzda paylaşmış olalım. Ay, tüyler uçuşuyor. Maske takıyorum. <laughs> Bu da benim arkadaşlar resmen tüy adam oldum bakın. Yani silkelenmiş halim abi de. Bir de böyle bu hale geliyorsun yani. <laughs> Hop! Ne oluyor lan? Dur. Dur lan. Dur lan. Bu da benim tepeli. Beni ısırdı. Ceza olarak tuttum getirdim sana. Allah! Sabit durmuyor işte. Tartamıyoruz. Neyse. Dur bakalım bir daha içecek mi? He? Isıracak mı beni? Isırmak yok. Hadi. Ulan mahv mahvediyor lan. Kamerayı da düşürdüm. Nereye gitti kamera? Kamerayı da bulamıyorum. Fırlattı gitti. Kameramız kayboldu. Heh, buradaymış kamera. Evet, kamerayı da. He. Konuş bakayım. Isıracak mı bir daha? He? Şöyle baktığın zaman masum yavru gibi. Ama hiç öyle masum değil. Konuş. Isıracak mı? Ha, bir daha ısırmayacaksın ha. Isırmayacağım baba de. Isırmayacağım abi de. De bakayım. Bir de boynunu da büküyor. Ma ben diyor suçluyum. Öyle mi diyor? Hiç suçluyum gibi demiyorum herhalde. Ha? Demiyor mu? Evet, kolumuzu da ısırttık. Tepeli ya. Ama evet, sen artık liderliğin gitti. Yeni nesilden bir şey hepinizi dövüyor. Bir tane erkek var. Bu şeyden çıkan. Vallahi bunları duman attırıyor. Yem bile yiyemiyor korkudan. Dövüyor bunu. Ondan sonra benden alıyor şeyini. He? Değil mi? Evet, neyse koyun gari. Evet arkadaşlar, bu son şeyden de çıkan yumurta. Bayağı da yumurta çıktı ya. Hı hı. Yani şimdi normalde baktığın zaman bilmiyorum bunların ne kadarını birden yumurtlayacaktı bu sene. Yani on on beş demek ki almasa, alsak altında bırakmasak grup olmasa yumurtlar mı bilmiyorum. Şimdi bakın, attığım zaman alır kaçar gider. Ha? Kameram da gitti.
Burada da kavga var. Amer işte Amerika ısırmış, yakalamış şeyi, Pekin'i. Yine. Lan! Bırak lan lan! Vallahi ya Rabbim, adam, adam o da pes etmiyor, baksanıza. Hasbinallah. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Lan oğlum arada pekmez kay kaynayınca. Hadi. Hayır, bunun gaga yapısı çok kötü. Onlar da o kadar ısıramıyorlar. Neyse ben bunu dışarı atayım ya. Buranın anasını ağlatıyor bu. Gel lan sen de. Gel. Allah'ım ya Rabbim. Ay! Dur. Yürü. Senin hanımlar orada bak. Onlar da çatıya çıkmışlar. <laughs> Dur lan. Dur. Ne yapıyorsun? Aman. <laughs> Evet, bunu yakalayayım arkadaşlar. Kamerayı kapatıyorum. Tek elle yakalanacak gibi değil. Evet, bu üç kilo yirmi ama burada bayağı bir yağ vardı. Onları da aldım. Öyle üç kilo yirmi gözüküyor. Sonra daha fazla olmaz. Evet arkadaşlar, iki kazın tüyleri toplamı dört yüz elli, doksan beş çık, üç yüz elli beş gram. Durun bakalım bir sıfırlanmış mı? Bazen böyle ayarları geç kalıyoruz, şey yapıyor. Ha, şöyle yapalım. Belki de yanlış yaptım. Bir daha sıfırlayalım. Evet, şu an sıfırladık. Takıyoruz. İnşallah takabilirsek. Havada maşallah. Evet. Evet arkadaşlar, biraz problem varmış dediğim gibi. dört yüz on beş gram. Aslında şu aparata takarsam çok kolay olacak. Tamam. Şöyle bakın. Bizim ee, kazı şey yaptığımız, astığımız ütülerken şimdi sıfır. Şimdi bir daha takıyorum. Heh, bu sefer tamam. Evet. Bak buna ikna oldum. dört yüz yirmi beş gram. doksan beşi düştük. Çuval ağırlığıydı. üç yüz otuz gram geldi. İki O da yüz altmış beşti galiba ilk şeyi hesapladığımda. Yani tamam, üç yüz otuz gram. Bu kalın tüyleri şeyleri, yani tüy değil de bunlara ne denir? Kanat kısımları böyle. Bu kalem mürekkebe batırıp kalemler. <laughs> Bunları koymadık. Evet arkadaşlar. Yani dört kaz kesimi ve yolumu bu videoda sizlerle paylaşmış oldum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de sağ alt köşede çıkan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradan ana fikir olarak söylememiz gereken, öyle kaz kesip yolma kolay iş değil. Hele hele on beş liraya falan yapılacak, yirmi beş liraya bile yapılmaz. Zor bir iş arkadaşlar. Ee, gerçekten emek istiyor. Yani temiz bir iş yapmak istiyorsanız, tüylerini güzel güzel temizleyeyim diyorsanız adamın canını çıkarıyor. Bunu da ana fikir olarak paylaşmış olalım. Maşallah bugün de çok güzel yağmur yağıyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.